Sütümüzü dökelim biraz. Ve çok az, çok az bardağımızın dibine çok azıcık süt koyuyoruz. Değil mi Çağlar? Koyduk. Şimdi bunu biz karıştıracağız. Değil mi?
Açacağız.
Evet. Şimdi düğmeye basıyoruz. Evet, basalım annem şuraya. Bas annem düğmeye. Hı. Evet, çırpıyoruz şimdi. Şu an Çağlar çırpıyor. Çırp annem, aferin. Evet, Çağlar şu an kahvemi çırpıyor. Evet, kendisi çırpıyor şu an. Gösterdiğim gibi anneciğim yap. Şöyle, şöyle düğmeye basıyoruz güzelce.
Yapacağız.
Evet anneciğim. Şöyle iyice bir basıyoruz. Sonra köpürtene kadar. Hı. Bir saniye. Şöyle. Kahve kenarlarında kırılıyor. Bunları da toplayalım. Çağlar düğmeye sen devam et anneciğim. Basmaya devam et oradan. Bas anneciğim, bas. Basabilecek misin? Hadi öğrettiğim gibi yapsana. Dur şöyle şöyle şuraya annem. Ha, şuraya. Evet, bastığım gibi bas oraya annem. Sütümüzü de ayrı bir kasede şöyle köpürtene kadar iyicene çırpıyoruz makinayla. Bu bayağı güzel köpürtüyor bu şekilde. Şöyle kasede sütü iyice köpürttüm. Çağlar'la beraber köpürttük değil mi anneciğim? Çağlar bana yardım ediyor. Bas anneciğim. Evet, görüyorsunuz Çağlar çalıştırmayı da öğrendi. Baştan zorlandı tabii, yapamadı. Düğmeyi nereden basıyorduk anneciğim?
Kolay başardık.
Evet, nasıl? Başardın mı?
Evet, anne.
Evet, iyice basıyoruz düğmeye.
Evet, benim başardık anne.
Evet, köpürdü. Sütümüz de köpürdü değil mi Çağlar? Evet, iyice köpürttük sütümüzü de. Gördüğünüz de köpük köpük oldu. Şimdi bunu kahveye aktaracağım. Kahve zaten böyle beyazlayana kadar köpürttüm bunu da. Nescafe'yi. Şeker katmadım. İsterseniz şeker katın. Bazen ben Türk kahvesinde
Ama o süt oldu.
bir fincan şeyine bir şey
Ama süt oldu.
şöyle de sütümüzü döküyoruz Çağlar, değil mi? Evet, sütümüzü de döktük. Bu şekilde oldu. Çok güzel oluyor.
O sütü de oldu.
Evet, şimdi de buz atalım Çağlar içine. İçine buzları da at anneciğim. Hı, en sonunda buz atıyoruz. At aşkım. Evet. Şöyle bir görünüm oldu. Çok güzel.